Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer arkadaşlar. Bugün arkadaşlar motosikletle parkurlarda hoplayacağız, zıplayacağız, aksiyon, her şey var arkadaşlar. Eğlence, birazdan bütün bölümleri bam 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 sırayla oynayacağım. Hiç aralarını koymayacağım. Direkt bölümleri göreceksiniz. Hadi isterseniz oynamaya başlayalım. Başla! Şimdi yanan tekerlekler arkadaşlar. Bu bölümün ismi. Bakın hafif dokundum, yanmaya başladım. Denge çok çok önemli ve çok zor bir oyun. Şimdi şöyle sakin, nereye gidiyoruz? Aşağıya. Güzel. Bakın burada bir döküm söz konusu ki ben metalürji ve malzeme mühendisiyim. Dökümden anlarım yani. Demiri ergitmişler. Bırakmışlar buraya. Şimdi böyle rahat gittiğime bakmayın, yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Yani 43 seviye oldum oyunda. Bayağı bir oynadım. Endüksiyon ocağı mıydı o yoksa? <laughs> Hadi bakalım. Uçanzı kaçanzı. Ve bitiyor. Attın. Şimdi de uçaktayız. Allah! Uçak patlamaya görsün. Yavaş kaldım biraz. <laughs> Şuraya bak, jetler geçti. Sakin ol şampiyon. Allah, bu neydi? Arada Rusya'nın üstündeyiz bu arada bir yerde. Şuraya bak. Gerçekten böyle bir şey imkansız ya, olamaz zaten. Ya! <laughs> Uçaklar uçuyor. Yaptık. İnanılmaz bir bölüm. Çok çok zor. Ve en zor motorla oynuyorum. Çok dengesiz bir motor. Yapamayacağız ama size göstermek olsun. Eğlence olsun. Maksat eğlence zaten. Çok dikkatliyim şu anda. Çok dikkatliyim ama ne kadar dikkatli olursam olayım hata kaçınılmaz olacaktır. Çünkü yer gök bayağı şu an sanayideyiz ve istemeden taklalar atıyorum. Allah, dur burada. Dur burada. Ya yapma işte, yapma ya. Her hata 5 saniye demek. <laughs> Ya gemi hurdalığı gibi bir yerdeyiz. Allah'ım. İyi ki içine girdik.
Sakın dur. Oha ne rüzgar be. Rüzgarı aldım gidiyorum. Ama nereye gidiyorum? Yapma işte ya. Ya bu motorla oynamayacaktım işte. Diğer bu motorla bir daha oynamayacağım ya. Hoba. İnanılmaz dengesiz. Fatan gittik. Çatan gittik. Uçan Finlandiyalı. O uçan Hollandalı değil miydi ya? Acaba nasıl uçacağız? Nitekim daha güzel bir arazi. Yani manzara güzel. Bakın anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Akıyor yani. Bir de dönmese başım döndü biraz. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Elemanı gördünüz. Gençler eğleniyor ya. Şimdi burada duracağız. Ve sonra uçan Finlandiyalı geliyor. Ne biçim bir aksiyon bu? Benim için mi hazırladınız bu kadar şeyi? Takla atayım hadi. Normalde atmam takla. Yarış ciddi bir iştir. At. Oha bitirdim. Son anda bitirdim. <laughs> Son anda bitirdim. İşte bu. Kanada bizimle misin? Trials Rising'de dünyayı geziyoruz arkadaşlar. Şurada durmamız lazım. Bu sefer de Kanada'dayız. Allah çöp gitti. Çöp mü? Çöp diyorum. Tuvalet. Yani nerede böyle bir çalışma arazisi biz oradayız. Sakin ol. Ne çok yukarı taşıdınız be. Beklemeyecektim burada ya. Woo! Iskaladın dostum. Iskaladın. Buldurmanı hiç istemezdim. Stop diyor. Bu sefer durmadım. Gazlı gittim. Woo! Bu sefer ıskalamadı. <laughs> Altına dip kaldı şu kadar. Hayda. Çimentoya. Japonya'nın o güzel doğasındayız. Fakat bu sefer oyun daha bir iki boyutlu gibi. Bu bölümü öyle yapmışlar. Ben de ilginç bulduğum için size göstereyim istedim.
Ay ışığına karşı. Gerçi ay tutulması galiba. Ay tutulmuş. Ay kollarım tutuldu. <laughs> Japonya'ya da çok gitmek istiyorum ya. Uçak biletleri keşke ucuz olsa. Japonya'yı biraz daha yakın yapamamışlar ha. Olmaz ama. <laughs> Ya da biz mi çok uzağız? Onlar mı çok uzak? Bilmiyorum. Kong. Ve zil sesini duyduk. Havalar ısınsa da yüzsek. Bu sefer de kumsallardayız. Bir yuvarlak, bir şpagat, uçan zil. Şu manzara güzel yalnız. Uzak doğuda bir yer. Oba. Böyle kayalıklar arasından gidiyoruz. Aman. Dengeyi sağlayamıyorum. Düştüm düşeceğim yalnız. Neden düşmüyorum bir fikrim yok. Milletin havuzunda ne işimiz var? <laughs> Bu arada oba, motoru falan her şeyi özelleştirebiliyorsunuz. Bu renkleri ben yaptım. Şeyin kıyafetlerini hepsini tek tek açtım. <laughs> Bu ne böyle be? Bu bir çılgınlıktı. Uçtum. No, hayır. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Ve 44. seviyeye doğru gidiyorum. Bayağı oynadım oyunu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür videolar gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Hatta bu oyunun ilk videosunu ilk önce Xbox Türkiye YouTube kanalında çektim. Bir tanesi o. Tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.